Samiya ve bu videoda bir ay boyunca Hearing X3 kullanma deneyimimi paylaşmak istiyorum. Umarım satın almaya değer olup olmadığına karar vermenize yardımcı olabilirim. Öncelikle Hearing X3 satın almayı düşünüyorsanız, satın aldığınız web sitesine çok dikkat edin. Çünkü internette ürünün kopyalarını ve sahtelerini satan çok sayıda dolandırıcı var. Size yardımcı olmak için bu videonun açıklamasına veya ilk yoruma Hearing X3 resmi web sitesinin bağlantısını bırakacağım. Şiddetli ağrı, kulak çınlaması ve kulak tıkanıklığı gibi işitme sorunlarıyla uğraştığım için Hearing X3 ekini denemeye karar verdim. Ayrıca çok fazla baş ağrısı ve baş dönmesi yaşıyordum. Ayrıca beni çok etkileyen kademeli işitme kaybının da farkına vardım. Bu yüzden Hearing X3 denemeye karar verdim. Hearing X3 işitsel hücrelerin korunmasına, kulak salgısının azaltılmasına, ağrı ve kulak çınlamasını hafifletmeye, işitme duyusunun geri kazanılmasına yardımcı olur. İkinci haftada önemli gelişmeler fark etmeye başladım ve bir ay içinde işitme yeteneğimi tamamen iyileştirdim. Bu gelişmenin günlük hayatım üzerinde olumlu bir etkisi oldu. Çalışmama, görevleri yerine getirmeme ve günlük aktivitelerden daha fazla keyif almama olanak sağladı. Başlangıçta Hearing X3'ünü deneme konusunda kararsızdım. Ancak 20.000'den fazla kişinin olağanüstü sonuçlar elde ettiğini gördükten sonra denemeye karar verdim. Hearing X3'ünün gerçekten sevdiğim yanı, tamamen doğal ve kullanımının kolay olmasıdır. Doğru kullanıldığında işitme duyusunun yeniden kazanılmasına, kulak ağrılarının hafifletilmesine ve yaşam kalitesinin iyileştirilmesine yardımcı olabilir. Özellikle tıbbi tedavilerin ve klinik prosedürlerin yüksek maliyetleri göz önüne alındığında, maliyet-fayda oranı mükemmeldir. Yıllarca bu sorunla uğraştıktan sonra, Hearing X3 sayesinde elde edilen sonuçlardan çok mutlu ve memnunum. Sağlığıma gerçekten karşılığını veren bir yatırımdı. Sonuçların kişiden kişiye değişebileceğini unutmamak gerekir ve anlamlı sonuçlar elde etmek için tedaviyi en az bir ay doğru şekilde takip etmek gerekir. Ayrıca sağlığınızı riske atabilecek sahte ürünler satan dolandırıcılardan kaçınmak da çok önemlidir. Daha fazla bilgi için bu videonun açıklamasına veya ilk yoruma bırakacağım resmi Hearing X3 web sitesini ziyaret etmenizi öneririm. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Eğer öyleyse, doğal bir takviye ile sağlığını iyileştirmenin faydasını görebilecek biriyle beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın ve yakında görüşürüz.